Merhaba, Dünya Kupası'nı takip ediyor musunuz?
Ayıp ettim. Futbol demek bizim yani zevk alanımız demektir. Ediyoruz tabii ya.
Ediyorum kardeşim.
Evet. Evet, takip ediyorum.
Evet. Az çok.
Evet. Evet.
Evet. Takip ediyorum, evet.
Ediyorum tabii, maçları seyrediyorum.
Ediyorum. Evet, takip ediyorum.
Dediğim etmez miyim? Merhaba, Dünya Kupası'nı takip ediyor musunuz?
Hayır.
Yok yani.
Etmiyorum.
Bu işlerle pek ilgili değilim.
Çok hoşnut değilim. Niye? Eski futbol yok artık. O yüzden çok iyi takip etmiyorum. Bazı maçlarını izliyorum ama.
Sizce finali kim oynar ve kupayı kim kazanır?
Bence Portekiz, Arjantin, Portekiz kazanır.
Almanya.
Kimle oynar finale?
Brezilya.
Benim nazarımda finali sana söyleyeyim. Arjantin, Brezilya. Tabii ki Arjantin.
Fransa, Brezilya.
Finale Brezilya ile Fransa oynar.
Kim kazanır abi?
Penaltılara gider, Brezilya alır.
Brezilya'yla ya Arjantin ya Ronaldo'nun takımı Portekiz.
Kim kazanır kupayı?
Brezilya.
Bence finali Brezilya ile Fransa oynar. Kazanan da büyük ihtimal Brezilya olur.
Portekiz Brezilya oynar. Brezilya fark atar kardeşim.
Sizce finali kim oynar, kupayı kim kazanır?
Portekiz, Arjantin. Arjantin kazanır ya.
Fas kazanır diye düşünüyorum. Fas onlardan biraz daha iyi.
Arjantin, Portekiz.
Kim kazanır?
Portekiz. Finali Brezilya İngiltere oynar. Brezilya bu sene kupayı alır.
Arjantin. Arjantin Brezilya bence.
Kim alır?
Arjantin.
Finalde bence Arjantin Fas'la oynayabilir.
Kim kazanır?
Fas kazanması bence iyidir.
Portekiz'de Arjantin oynar. Berabere kalırlar. Maç uzatmalar gider. Penaltıda Portekiz kazanır.
Arjantin Brezilya. Arjantin alır. Messi'ciyiz.
Şu an Portekiz son maçında güzel bir skor kat etti. Ama Arjantin biraz daha formda devam ederse bir Arjantin Portekiz maçı bekliyorum.
Sizce kim kazanır?
Ben Arjantin tarafıyım ama Portekiz'in kazanacağını düşünüyorum.
Merhaba, Dünya Kupası'nı takip ediyor musunuz?
Takip ediyorum abi. Yani benim için güçlü takımlardan biri Karabağ.
Sizce Dünya Kupa finalinde kim oynar?
Karabağ.
Bence Brezilya Fransa olur.
Kim kazanır?
Brezilya.
Brezilya ile Fransa oynar diye tahmin ediyor. Bir de Almanya vardı. Almanya zaten ilk turda gitti. Brezilya ile Almanya, Arjantin genelde Dünya Kupaları başlamadan önce hep favori gösterilen ülkelerdi. Arjantin de fena değil ama benim tahminim Fransa ile Brezilya ya da Brezilya Arjantin ikisi oynar diye tahmin ediyorum.
Şu an Fransa ile Arjantin daha yakın ihtimal olarak gözüküyor gözümde.
Hangisi kazanır?
Fransa bir adım daha önde.
Final gönlümden geçen Portekiz Arjantin ama herhalde Fransa ile Arjantin oynayacak gibi duruyor.
Kim kazanır kupayı?
Arjantin kazansın.
Brezilya Fransa oynar, Brezilya kazanır.
Valla Brezilya İngiltere oynar gibime geliyor. Brezilya alır gibime geliyor bu sene.
Brezilya Fransa oynar. Brezilya kazanır diye düşünüyorum.
Brezilya Fransa diye bekliyorum finali. Fransa kazanır.
Bence finali Brezilya ile Arjantin oynar, Brezilya kazanır.
Finali ben Brezilya ile Fransa'nın oynayacağını düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa da Brezilya kazanır.
Finali bence
Portekiz'le Brezilya'nın oynamasını istiyorum ve Portekiz'in almasını istiyorum.
Bence Fas. Akşam Fas'ı seyrettim. Çok güzeldi. Kimle oynar? Onu bilemem. Futbol bu. Bunu kestiremeyeceğim ama bence Fas oynar. İnanmışlar çünkü. Futbolcu inandı mı kazanır. Mesela Giresunspor inanıyor, kazanıyor. Bak nasıl Fenerbahçe'yi yendik, Beşiktaş'ı yendik, Galatasaray'ı yendik. Şimdi sıra Trabzon'da, onu da yeneceğiz. <laughs> Aynı onun gibi. Top yuvarlak yavrum.
İyi oynayan kazansın. Top yuvarlaktır. Topun nereye gitti belli olmaz. Dünya Kupası'nı fakir ülke alsın. Müslümanlar alsın. Zenginler, kodamanlar Dünya Kupası'nı almasın. Fakirin ekmeğine yağ sürsünler, fakir kalkınsın bu ülkede. Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun. İyi oynayan Dünya Kupası'nı alsın, fakir ülkelere yardımcı olsun. Zengin ekmeğin yenmez, fakirin ekmeğin yenir. Bir fakir takımı Dünya Kupası alırsa hem ülkesine faydası olur, hem Afrika'ya hem Hindistan'a. Halk kalkınır, iş yeri açarlar, fabrika açarlar, dünya ülkesinde fakirler kalkınır. Bu dedi, bu dedi, yok dedi. Akşam da sabah da işi, 40 kilo işi olmaz. İyi oynayan kazansın, Dünya Kupası'nı alsın. Kimse boş konuşmasın.